Merih Demiral'ın milli takımda attığı iki golden sonra Fabrizio bombayı verdi. Merih Suudi Arabistan'da kalıyor diye. Siz beğeni butonuna bastıysanız anlatmaya başlayalım. Şimdi biliyorsunuz Merih bir süredir, yaklaşık üç yıldır Al Ahli'de oynuyor Suudi Arabistan'da ve bu üçüncü sezonunda toplamda şu ana kadar kazandığı para yani otuz milyon euroya geçmiş durumda. Yaklaşık on iki milyon euro civarında bir maaşı var. Hatta Capology'ye bakarsanız net olarak on bir virgül yirmi yedi olarak görebilirsiniz bu maaşı. Bonuslarla birlikte söylüyorum tabii ki. Ve açıkçası ben Suudi Arabistan'a giderken bayağı eleştirmiştim Merih'i. Yani milli takımımızın bu kadar banko oynayan oyuncusu, İtalya'da bu kadar başarılı olmuş, Juventus'ta oynamış, Atalanta'da düzenli oynuyorken ondan sonra sıkıntı yaşamış, hocayla sıkıntı yaşamış ama yani Avrupa'da hala alıcısı olan bir oyuncuyken bir anda Suudi Arabistan tercih yapması çok doğru bulmamıştım. Ve özellikle performans olarak düşeceğini düşünmüştüm. Yani gerçekten geriye düşeceğini düşünmüştüm. Ama zaten ilk başta milli takımda yedeğe düştü. Ama sonrasında özellikle Avrupa Şampiyonası'nda gösterdiği performansta ben hani o zamana kadar çok eleştirmiştim. Merih'i hiç yok gibi sayıyordum. Milli takım kadrolarına da almam gibi konuşuyordum ama milli takımda orada Avrupa Şampiyonası'nda gösterdiği performansta ben Merih'ten özür dilemiştim. Yayınlarda izleyenler bilir ama şimdi tekrardan hepinizin önünde saygıyla Merih'ten özür dilemek istiyorum. Bir de Merih'le bizim yaşımız da aynı. O yüzden de böyle bir ekstra bir sempati duyduğum bir oyuncuydu ve o yüzden üzülmüştüm aslında. Yani hani bu, bu yaşta abi daha değil ya. Hani parayı kazanırsın, daha değil. Çok daha iyi bir yerde olabilirsin sen. Bayern Münih'te, Atletico'da olabilirsin diye düşünüyorum ki Atletico galiba ilgileniyordu Merih'le o dönem. E şimdi hala geçen gün Nav Spor'da söylediler. Veli Yiğit, Yağız Sabuncuoğlu birazcık daha yakın olduğu için Merih'e. Hani Milan'la Inter sürekli Merih'i arıyor dedi mesela Yağız Sabuncuoğlu. Aynı şekilde Atletico'nun Bayern'in falan ilgisi olduğunu söyledi Veli Yiğit. E dolayısıyla burada gerçekten sözleşmesi de bitiyorken gerçekten bir seçenek olabilir. Yani burada aslında şunu bekliyorduk ama sözleşmesi bitiyor ve oyuncu Fenerbahçeli ve Fenerbahçe'ye bir gün dönmek istediğini söylüyordu. O gün bugün mü yani önümüzdeki sene mi diye konuşuyorduk. Hatta yazın da Fenerbahçe'nin altyapıdan çıkan oyuncuya ihtiyacı var. Dolayısıyla Merih'i transfer edebilir diye de öneride bulunmuştum ben. Yani zor ama öyle bir şey de düşünülebilir. Merih'in fedakarlığıyla olabilecek bir şey bu diye düşünmüştüm. E şu anda yaklaşık on bir milyon euro kazanıyorken ben Fenerbahçe'ye gelmesini çok makul bulmuyorum. Daha doğrusu Fenerbahçe'nin öyle bir para vermesini makul bulmuyorum. Ne olabilir? Skriniar'a sekiz veriyoruz. Sana da altı yedi verelim diyebilir belki Fenerbahçe ya da sekiz verelim diyebilir. Ama ben çok doğru bulmam böyle bir maaşın verilmesini hani Merih'e. E, zaten hani çok uçuk kaçık bir noktaya gitti Fenerbahçe'de maaşlar ama yine de böyle çok doğru bulmam onu. Tabii ki bedava gelecek olması da büyük bir avantaj olur ve altyapı oyuncusu olması büyük bir avantaj olur. O yüzden sene sonunda böyle bir hamle olursa Fenerbahçe'den şaşırmam. Ama esas haber milli maçta iki gol attıktan sonra Fabrizio Romano'dan geldi. Al Ahli Merih'ten memnun ve sözleşmesini uzatmak istiyor dedi. E şimdi burada Merih'in eli güçlü. Merih iyi oynuyor Al Ahli'de. Birlikte Asya şampiyonu falan oldular ki Asya şampiyonluğunu kazanan ilk Türk de oldu. Asya Kulüpler Şampiyonlar Ligi'nden bahsediyorum. Asya şampiyonu olamaz yani. Çünkü Asya Kupası şampiyonu olamaz.
E, ama Şampiyonlar Ligi'nde iyi de bir performans gösterdi. Takımında düzenli oynuyor. Açıkçası benim şaşırdığım da işte formunun seviyesinin düşmemiş olmasında Veli Yiğit direkt hani tanıdığı için anlatmıştı. Orada özel bir antrenörle birlikte üç yıldır düzenli olarak çalışıyormuş. Kendisini geliştirmeye çalışıyormuş. Yani sadece e, Al Ahli'nin kendi antrenmanlarıyla değil, bireysel olarak da özel olarak kendini hazırlıyormuş. Ve bu hazır tutmasıyla birlikte gerçekten Avrupa'ya dönebilecek güçte. Bu arada ben Merih'in Suudi Arabistan'daki performansını hiç izlemedim ama izlemek isterseniz S Sport Plus kodu vereceğim size. Açıklamaya da bırakıyorum. Akıl oyunu koduyla birlikte girdiğinizde yıllık paketten dört yüz liralık da indirim sağlıyorsunuz arkadaşlar. Bu kıyamını unutmayın. Merih'i izlemek isterseniz açıklamada buluşalım. Ama Al Ahli'de böyle devam edecekse ben sadece milli takımı düşünüyorum. Yani Merih'in kariyerini artık bıraktım. Ben milli takımda vereceği performansa bakıyorum. Ve Al Ahli'de böyle düzenli oynamaya devam edecekse ve daha da fazla para kazanacaksa abi kalsın yani orada. O zaman bir şey diyemem. Hani Fenerbahçe'den de fazla verirler. Çünkü hani Fenerbahçe sekiz diyorum. Burada tabii Merih'in işte Fenerbahçe aşkıyla olabilir. Türkiye'de yaşama aşkıyla olabilir. Ama e, işte atıyorum Al Ahli bu sefer dese ki on beş milyon veriyoruz. Abi neredeyse iki katı. O zaman <laughs> Merih orada kalmak isteyebilir ki o programda, Now Spor'da o bahsettiğim programda şu da söylendi. Yağız Sabuncuoğlu da şunu dedi. Merih'in kulüp yönetme hayali var dedi. Kulüp alıp kulüp başkanı olmak istiyor dedi. Hatta bir Türkiye'de bir kulüpte de galiba payı var yanlış bilmiyorsam dedi. E, madem öyle o zaman Merih çok para kazanmayı istiyor olabilir şu an. E gerçekten öyle bir hayali varsa daha da büyük para kazanayım, ondan sonra daha da üst bir seviye kulüpten bu işe girişeyim diye düşünebilir ya da daha çok kulübe para harcayayım diye düşünüyor olabilir. Dolayısıyla ben Merih'in bu noktadan sonra hani kariyer yönetimi olarak öyle bir şey yapabileceğini düşünüyorum. Dediğim gibi milli takımda performansı böyle kaldığı sürece isterse Çin'de oynasın, isterse Brezilya'da oynasın, nerede oynadı benim umurumda değil. Tekrardan <laughs> kendisinden de özür diliyorum. Ama sezon sonunda sizce ne yapmalı? Yani Avrupa'ya mı dönmeli? Şampiyonlar Ligi'nde büyük bir takımda mı oynamalı? Yoksa Fenerbahçe'ye mi gelmeli? Al Ahli'de mi kalmalı? Ne düşünüyorsunuz? Aşağıda yorumlarınızı yazarsınız. Bence enteresan bir konu. Görüşmek üzere gelecek podcastlerde.